Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arsanın ikinci aşaması düzlemeden sonra, toprağı aldıktan sonra tel örgü pardon tel örgü ve dikenli tel çekimine bugün başladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor bir yandan. Şu aşağı tarafa da kapı yapılacak. Foseptiği yanlış yere kazdırdık. Yani çok uzakta oldu foseptik. Onun yeri değişecek. Şimdi değil ama tabii ki ileride. Gördüğünüz gibi aşama aşama gidiyor. Toplam kaç metre çevre ve ne kadar fiyat çıktığını, aşamalarını elimden geldiğince video çekeceğim. Şimdilik ara verelim. Gördüğünüz gibi makinayla kazıyor. Bu diğer arsayı yaptırırken belle yapıyorlardı. İçine biraz su döküp yumuşatıyorlardı. Makine çok daha hızlı oluyor haliyle. iki nokta üç milimlik tel örgü. Bir de üç buçuk metre kalınlıkta L direk üç sıra dikenli tel olacak. O şekilde bir uygulama. Bakalım nasıl olacak, hepimiz göreceğiz.
Altı geldi bize.
Tel örgü yapım aşaması devam ediyor. Direkler dikildi. Aynı gün içerisinde tel örgüsü de çekiliyor. Kapı dikildi. Kapı gördüğün gibi şöyle mızraklı ve uçlarında altın sarısı motifler var. Şura biraz yüksekte oldu. Şuradan en az yarım metre arsam içeride kaldı. Daha doğrusu o tarafta kaldı. Ama artık yarın bir gün oraya bir ağaç dikeriz. Gördüğünüz gibi. Yukarıdan baktığın zaman da şöyle kapımız giriş bu şekilde. Tel örgü de aşağı doğru gidiyor. Geniş açıyla tekrardan alalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyor. Biz de sıcaktan mayıştık. Niyetliyiz. Söylemez ama o yüzden böyle bir yatış moduna geçtik. Yani devam ediliyor. Sadece canım sıkan arkada bir en az on metrekare başka arsada kaldı. Onun haricinde sıkıntı yok. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arsa şekillendirme, bahçe evi yapma e, videolarımın ikinci serisini çekiyorum. Bittikten sonra çektim çoğu şey. Hani tam e, çevre düzenlemesi bitmese de çoğunluğu bitti diyelim. Şimdi arkadaşlar e, bu aşamada size tel örgü işte ve şu Bims duvar durumundan bahsedeceğim. Maliyetlerden bahsedeceğim. Şimdi e, bu düzenledikten sonra istinat duvarı yaptırmaya bütçem yetmiyordu. Yani yirmi otuz bin lira civarı bir miktarda masraf çıkartıyordu. En az o da böyle. E, o şekilde yapmadım. Ben de öncelikle bir buraya tel örgü çektirdim. Biliyorsunuz ilk videoda tel örgü çektirmek için bir yer yapmıştım. Tel örgü çektikten sonra ee, geldim. Usta tuttum ve tabi bu ufak evden şimdi bahsetmeyeceğim bu videoda. Usta tuttuktan sonra Bims'ten içeriye çok sağlam şekilde direklere dayayacak şekilde şöyle duvar ördürdüm. Gördüğünüz gibi şöyle direklere dayanarak gidiyor. Yani yükünü direklere veriyor. Alt taraf çift sıra dizildi. Ondan sonra arada bir şöyle bir kolon gibi bir şey yaptı adam. İyi bir ustaydı. Ondan sonra şöyle dıştan da göstereyim. Şöyle biraz rampa indiği için kat kat iniyor. Bir kısmını da ben ördüm. Şöyle normalde şurada falan bitiyordu. Bir kısmını da ben ördüm. Şimdi yavaş yavaş şuradaki toprağı yani yığdırıyorum, yığıyorum kendi kendime. Yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi şurada bakın. Burada dikine ördü alt kısımda. Bu duvarın maliyeti bana e, bir gün sürmedi burayı yapması da, bir gün diyelim hadi. E, üç yüz lira işçiliği verdim. Kaç tane Bims gitti? Yaklaşık üç yüz üç yüz elli tane de Bims gitti buraya. Hadi diyelim ki üç yüz elli tane Bims'e de bin beş yüz lira diyelim. bin sekiz yüz lira. Ee, sıvacı çalıştı diyelim. Bir gün çalışma da bir gün diyelim. üç yüz de ona diyelim.
iki bin yüz lira. Ee, beton masrafı da hadi diyelim ki arkadaşlar dört yüz lira diyelim. iki bin beş yüz lira toplamda bir masrafı var. Tel örgü pergesi çektim. Ee, fazla bir şey değil. Metresi yedi liradan çektim. Siz kendi metrenizi, metrajınıza göre hesaplarsınız. Arkadaşlar komşu kayısı kiraz verdi, meyve verdi. O yüzden videoya ara vermek zorunda kaldık. Şöyle göstereyim. Efendim? Aha bizim kaçak geliyor. Bu tarafa perde çektim. Mahremiyetimi engelleyecek kısımlarda. Su bağlattım. Bu kısımda bahsedeceğim şeylerden biri. Şurayı kazdı belediye. Şöyle geniş açıyla alayım. Bakın şuradan soktu. Şuradan da devam ediyor yukarı doğru. Kapatacağım oraları. Bu topraklar daha aşağı inecek ve buranın seviyesini almaya çalışacağım bakalım. İki çift kat yapacağım. Babacığım ne işin var burada? Hı? Her yerini ıslattın mı yine? <laughs> Al. Şöyle bir de. O, o çok büyük oğlum. Bakalım ne beğenecek. Atma. Niye atıyorsun canım? Ver. Hadi gel. Gidelim. Böyle bir aradan sonra devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi tel örgü işi kısa oldu. Konuya başka dahil etmek istediğim evi ayrı bir partta çekmek istiyordum ama çekeyim diyeceğim. Gerçi evin çok ayrıntısı var. Ayrı parta buna birleştirsem aşırı uzayacak. Şöyle ufak bir ağaç diktim buraya. Taşlı şurada kumlarım var. İşte haricinde şimdi dün şuraya bir çok güneş alıyor gün batımında. O yüzden şuraya bir e, branda çektim şimdilik. Normalde orada bakın perdelerim de var ama bakalım şuradan kumları toprakları atıyorum. Bu da düşüp duruyor. Arkadaşlar bu videoda söyleyeceğim bir şey var mı? Ee, ev, evle ilgili bütün inşaat malzemelerini falan evle ilgili olan videoda söylemeye çalışacağım. Şu içten göstereyim bir de duvarı size. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bak buraları falan bomboştu içi. Aşağıdan ne kadar yüksek olduğunu gördünüz. Doldurdum ama acayip yoruldum yani. Acayip emek harcadım. Gördüğünüz gibi. Yani duvarın maliyeti maksimum iki bin beş yüz liraya patladı. Bims'ten dışındaki sağlam sıvası üstündeki sıvasıyla birlikte. Ee, Bims'ler iyi marka aldım. Ustası, sıva ustası, her şey dahil. iki bin beş yüz lira maksimum maliyeti. Şuraya da iki tane patates, torbada patates ektim köstebek almasın diye. Daha doğrusu ben ekmedim, annem yapmış heveslenip. Tuttu o da.
Şekilde şurada evin su giderleri falan var. Şuraya bir foseptik kazdım. Bunları ayrıntılı anlatacağım. Resimler ekleyeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.